Herkese merhaba. Dolar TL haftanın ilk işlem gününde 26,03-26,37 bant aralığında pozitif yönde hareket etti. Yurt içinde dün Haziran ayına ilişkin bütçe dengesi açıklandı. Bütçe Haziran'da 219,6 milyar TL ile rekor açık verdi. Böylelikle Ocak-Haziran döneminde toplam bütçe açığı 483,2 milyar TL oldu. Bütçe gelirleri Haziran'da geçen yılın aynı ayına göre %48,2 artışla 268,2 milyar, bütçe giderleri %130 artışla 487,9 milyar TL oldu. Faiz dışı denge ise Haziran'da 182,3 milyar TL açık verdi. Kurda 5 günlük ağırlıklı ortalama 26,20'ye, 22 günlük ağırlıklı ortalama 25,95'e yükselmiş durumdadır. Teknik olarak 26, 26,20 bandında görülen sıkışmanın yukarı yönde geçilmesiyle 26,50 direnci test edilebilir. Yükselen kanal içerisinde hareket eden dolar TL'de kanal alt bandı 25, üst bandı ise 29 civarında bulunmaktadır. Euro dolar paritesine baktığımızda 1,1233, 1,1241 bandında hareket ettikten sonra günü 1,1239 seviyesinden tamamladı. Paritede 1,12 üzerinde pozitif görünüm devam etmektedir. Euro bölgesinde yarın enflasyon rakamları takip edilecek. TÜFE'nin Haziran'da %0,30 artışla yıllık bazda %5,50 seviyesinde gerçekleşmesi bekleniyor. Bölgede ECB'nin gelecek hafta yapacağı toplantıda 25 baz puan faiz arttırımı yapacağı beklentisi ise devam etmektedir. Paritede kısa vadeli direnç kanal üst bandının bulunduğu 1,1250 bölgesindedir. Bu seviyenin geçilememesi halinde kar satışları artabilir. Olası geri çekilmelerde ise 1,12 ve 1,1150 seviyeleri takip edilebilir. Son olarak ons altına baktığımızda dünkü işlemlerde 1945-1959 dolar bandında hareket ettikten sonra günü 1955 dolardan tamamladı. Geçtiğimiz hafta ABD'de açıklanan enflasyon verilerinin ardından yükselişe geçen değerli madende dün kar satışları etkili oldu. 1960 doların önemli bir direnç olduğu ons altında bu seviyenin üzerine geçilmesi halinde pozitif seyrin devam etmesi beklenebilir. ABD'de dün New York Fed imalat endeksi açıklandı. Beklentinin eksi 4,3 olduğu imalat endeksi 6,6'dan 1,10'a geriledi. Ülkede bugün ekonomik aktiviteye ilişkin veriler takip edilecek. Açıklanacak verilere bağlı olarak değerli madende volatilite artabilir. Ons altında 1960 direncinin üzerinde 1975 ve 2000 seviyeleri hedeflenebilir. Kısa vadeli ana destek ise 1940 dolarda bulunmaktadır. Bu seviyenin aşağı yönlü geçilmesi halinde satış baskısı artabilir.